Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video dop dolu bir video olacak, müthiş ötesi bir video olacak. Tabii benim için yarın karne alıyorum. İlk olarak çok heyecanlıyım çünkü yani yarın İstanbul'u kar yağışı bekleniyor ve ben ne zamandır kar yağmasını istiyorum. Bir önceki ara tatil yani çok hızlı geçmişti. İlk 3 gün eğleneceğim, istediğim her şeyi yapabileceğim, her şeyi çok rahat yetiştiririm diye düşünüyordum ki bir de baktım bir anda su gibi akıp gitti. Bu ara tatili hızlıca geçeceğini çok iyi biliyorum ve her şeyi yetiştirebilmem için çok iyi planlamam lazım. İlk dönemde neler öğrendim? Kesinlikle ya anlamadığım bir konunun testini çözmemem gerekiyor. En basit test bile olsa o testi çözmemem gerekiyor. Yani çok fazla ezbere olan dersleri kesinlikle son hafta çalışmayacağım. Üçüncüsü de ezber olan derslere nasıl çalışıyorum? Şu şekilde çalışıyorum. Onun yani şeyin yöntemini oturtmayı başardım. Sosyal öğretmenim sağ olsun. Çok teşekkür ederim öğretmenim, beni buradan izliyorsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Şöyle ilk önce onu okuyacağım. Yani çalışmadan önce zaten derste dinliyoruz. Derste dinlediklerimi eve gelince okuyacağım. Okuduktan sonra başka bir kağıda özetlerini çıkartacağım. Sonra bunları özetlerini çıkarttıklarımı yine okuyacağım. Zaten o konuyu öğrendiğimiz gün eğer eve götürüp çalışırsam aklıma, yani her gün her gün bu şekilde çalışırsam aklıma zaten yazılacak. Ki ben şu anda öyle yapıyorum. Mesela 3. ünitenin konularını şu anda öyle yapıyorum. Şu an aklımda. Bu metot güzel geldi bana. Şimdi yarın giyeceğim kıyafetleri hazırlayacağım. Sonra yarın yanıma zaten ne alabilirim? Ajandamı alacağım çünkü ödevleri yazarız. Kalem kutumu alırım. Neyse şimdi ben seçeceğim. Kıyafetimi de seçtim. Şimdi uyumaya gidiyorum. Yarın karne aldığım gün görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi okula geldim. Karne alacağız birazdan. Ayrıca bir tane 8. sınıf arkadaşla da röportaj yapacağım. Neyse röportajlarda görüşürüz. Ve şimdi bir 8. sınıf arkadaşımla biraz konuşacağız. 15 tatilde ne yapmayı düşünüyorsun?
250 soru çözüyorsam bunu 350 falan çıkarmayı planlıyorum. Çalışacağım.
İkinci döneme gireceğiz.
Evet.
LGS yaklaşıyor. Nasıl hissediyorsun?
Stres var ama bir rahatlama da var. İşte yani hem tedirgin hem rahatlama hem sevinç. Karışık bir duygu. <laughs>
Peki biz 7. sınıflara ne önerirdin?
7. sınıftaki matematik konuların hepsi birbirini topluyor. Yani mesela 7. sınıfta üçlü varsa burada da var. Açı varsa burada da geometri gibi şeyler var. Çoğu dersi çok, çok iyi dinleyin çünkü hepsi birbirinin devamı.
Peki 7. sınıfta keşke yapsaydım dediğin ne vardı?
Dersleri dinlemek. <laughs> Hele ki matematik dersinde arkadan bir şeyler izlememekti. Yani matematik dersini dinleseydim Şu an okul birincisi olabilirdim mesela. <laughs>
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Karneleri aldık. Çok güzel. İkimiz de takdir aldık. <laughs> Sen de gel o zaman.
Kitapçık ya.
<laughs> Evet, karneleri aldık. Çok güzel sonuçlarımız var. Şimdi biz en yakın AVM'ye gideceğiz. AVM'de biraz oyun oynayacağız. Mağazaları gezeceğiz. Neyse.
Hanemizin güzelliklerinden.
Karnemiz güzel.
Hediye.
Neyse. Evet. Neyse o zaman AVM'de görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi dediğim gibi bize yakın olan AVM'ye geldik. Harry Potter'ı çok sevdiğimi bilmiyorum. Söyledim mi hatırlamıyorum ama bununla ilgili çok güzel çıkartma buldum. Benim burada çok beğendiğim ajandalar var. Bunları herhalde seneye alacağım. Çok istiyorum. Çok güzeller. Bakar mısınız? Burada yakında gelecek olan bir kitap önerisi videosunun bazı kitaplarını buldum. Hatta bir tane spoiler. Tavsiye ederim. Detaylar daha sonra gelecek olan kitap tavsiyesi videomda. Ve şöyle iki tane Harry Potter sticker aldım. Çok seviyorum çünkü bunları. Gerçekten çok seviyorum. Şu an telefonumun kılıfının arkasında da bunlardan var. Bakın sizin için mağazaları çekiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda abone olmayanlar hemen abone olsun.
Like atın.
Like da atın, evet.
Yorum da yazın.
Yorumları, istek videolarınızı yorumlara da yazmayı unutmayın.
Sonunda eve geldim. Bayağı ıslandım. Normalde kar yağışı olacaktı ama gün bayağı yağmur yağdı. Çok eğlendim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Part 2'yi de seyretmeyi unutmayın. Part 2'de de ara tatilde planlama yapacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.